AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum, Bayrampaşa'da Necmettin Erbakan Millet Bahçesi'nin açılışına katıldı. Vatandaşlara seslendi Kurum, trafik sorununu çözecek projelerini anlattı.
AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum Bayrampaşa'daydı. Millet Bahçesi'nin açılışına katıldı.
Bu muhteşem Millet Bahçemizin ismi Necmettin Erbakan Millet Bahçesi olmuştur.
Kurum'un gündeminde İstanbul'un trafiği vardı. Çileye dönüşen trafiği bitireceğiz dedi.
Yeni metro hatlarıyla, iki yakaya yapacağımız tünel projeleriyle, 250 bin araçlık otoparkımızla, yeni çevre yollarıyla İstanbul'daki trafik çilesini biz bitireceğiz.
Kurum Bayrampaşalılara yeni metro hattı müjdesi verdi.
Kazlıçeşme, Bayrampaşa, yine Gazi Osman Paşa, Kağıthane, Levent metrosunun da yapımını hızlıca başlatacağız. Allah'ın izniyle yine Kağıthane, Bayrampaşa tünelini yapacağız.
Kurum mevcut İBB yönetiminin kaynakları israf ettiğini söyledi.
İsrafı bitirip hizmeti getiremediniz. Siz israfı getirip İstanbul'u bitirdiniz. Ve o bitirdiğiniz İstanbul'da bugün herkes çile çekiyor.
Program kurdele kesimiyle son buldu.
Ya Allah, Bismillah.